Tarım nedir? Tarım, insanların temel ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla bitki yetiştirme, ziraat ve hayvan yetiştirme, hayvancılık faaliyetlerini kapsayan bir üretim sistemidir. Toprak ve su gibi doğal kaynaklardan yararlanarak gıda, giyim, ilaç, yakıt gibi temel ürünlerin elde edilmesini sağlar. Tarımın türleri: bitkisel tarım, tahıllar, buğday, arpa, mısır ve benzeri. Meyve ve sebze yetiştiriciliği, endüstriyel bitkiler, pamuk, tütün, şeker pancarı ve benzeri. Yağlı tohumlar, ayçiçeği, soya ve benzeri. Hayvancılık, büyükbaş hayvan yetiştiriciliği, sığır, manda ve benzeri. Küçükbaş hayvan yetiştiriciliği, koyun, keçi ve benzeri. Kanatlı hayvan yetiştiriciliği, tavuk, hindi ve benzeri. Arıcılık ve bal üretimi, su ürünleri yetiştiriciliği, balıkçılık ve benzeri. Modern tarım, teknolojik yöntemlerin ve makinelerin kullanıldığı tarımsal faaliyetler. Organik tarım, hidroponik, topraksız tarım gibi yenilikçi yöntemler. Geleneksel tarım, daha basit ekipman ve yöntemlerle yapılan, genellikle yerel ihtiyaçları karşılamaya yönelik tarım. Tarımın önemi: gıda güvenliği, insanların besin ihtiyaçlarını karşılar. Ekonomik katkı, istihdam sağlar ve milli gelirin önemli bir parçasıdır. Çevre ve doğal kaynaklar, doğal kaynakların sürdürülebilir yönetimini gerektirir. Kültürel ve sosyal değer, kırsal alanların sosyoekonomik yapısında kritik rol oynar. Tarımı etkileyen faktörler: iklim, sıcaklık, yağış ve mevsimsel değişiklikler. Toprak, verimlilik, kimyasal ve fiziksel özellikler. Su kaynakları, sulama ve suyun etkin kullanımı. Teknoloji, makineler, gübreler, ilaçlama sistemleri. Tarım politikaları, devlet destekleri ve teşvikler. Gelecekteki tarım, sürdürülebilirlik ve teknolojinin etkin kullanımıyla daha verimli hale gelecektir. Daha fazla bilgi ve içerikler için lütfen videomuzu beğeni yapıp Tarım İş Net kanalımıza abone olmayı unutmayalım arkadaşlar.